Alo? Hı? Ya anne sana bir şey söyleyeceğim ya. Evet anne. Ya bunu nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum da. Evet? Ee, ben... Sude'den hamileyim. Ne? Sude'den hamileyim. Sude... Beberki aklımı aldın ya. Hamileyim Am anne ben. Yalan söylüyorsun. Hayır gerçek. Yalan. <laughs> Yalan değil mi? Yok anne bunlar nefsi gerçek. Ay korktum çok. Hamile kaldım diye <laughs> tamam, <laughs> mi? tamam anneciğim öpüyorum seni. Sinirim bozuldu. Sinirim mi? Evet. Tamam tamam hamile değilim. Tamam <laughs> tamam. Evet, annen bir an gerçekten hamilesin sandım. <laughs>